Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Pembe'nin doğanın kıymetini anlayacağı günleri iple çekiyorum diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisinde ters köşe olmaya doyamadık. Sizlere kısa sürede Görkem'in gerçek yüzünün ortaya çıkacağını söylemiştim ve öyle de oldu. Görkem yapacakları ile tüm izleyenleri daha da şaşırtacak. Fatih ise her bölüm hayal kırıklığı yaşayacak. Artık Görkem'i bile görmek istemeyecek. Ondan nefret etmeye başlayacak. Görkem ise bunu anlayınca Ömer'le yakınlaşacak ve Fatih'i aldatacak. Fatih'i kim bilir daha nasıl rezil edecek tahmin bile edemiyoruz. Kıvılcım da Ömer ve Görkem'in yakınlaştıklarını öğrenince şok olacak ve Ömer'i hemen terk edecek. Artık bu aşk bitecek. Çimen ise annesinin evine dönecek ve ondan af dileyecek. Pembe ise hem Görkem ile hem de Alev ile savaşmakta. Pembe, Görkem'e karşı kazanacak ama Alev'e yenilecek. Alev artık istediğini fazlasıyla almış olacak. Doğa ise kısa sürede Giray ile yakınlaşacak. Giray ve Doğa aşkını Fatih'e sürpriz bir isim yetiştirecek. Fatih bunu duyunca çıldıracak. Görkem ise Fatih'in bu kadar tepki vermesine çok sinirlenecek. Fakat Fatih bu aşka darbe vurmak için her hamleyi yapacak. Kıvılcım, Ömer'i terk edince o da yeni bir isimle tanışacak ve sürpriz gelişmeler başlayacak. En büyük sürpriz ise kısa sürede hastane sahneleri karşımızda olacak. Çok sürpriz bir isim hastaneye kaldırılacak. Anlayacağınız sürpriz gelişmeler izleyeceğiz. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.